Herkese merhaba. Bugün yatırımcıların dilinden düşürmediği o hisseyi, Türk Hava Yolları'nı yani THYAO'yu masaya yatırıyoruz. Ve hemen bu derinlemesine analizlere başlamadan önce eğer kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok seviniriz. Şimdi konuya girelim. Elimdeki verilere göre hisse son günlerde biraz düşüşte, bir kar satışı durumu var gibi. Ama diğer yandan şirketten sürekli rekor haberleri geliyor. En büyük maliyet kalemlerinden biri olan petrol fiyatları düşüyor. Peki burada neler oluyor?
İşte bu çelişki zaten konuyu ilginç kılan şey.
Kesinlikle. Mesela Brent petrolün 65 dolar seviyesinde olması THYAO için muazzam bir maliyet avantajı. Bu durum kar marjlarını direkt arttırır. Bir de şirketin yolcu ve kargo rekorları kırdığını, turizm sektöründeki canlanmanın da pozitif etki yarattığını ekleyelim. Yani bakınca hani her şey yolunda gibi görünüyor, değil mi?
Evet, kağıt üzerinde tablo gerçekten harika. Bu temel veriler kulağa çok hoş geliyor. Ancak resmin tamamı için teknik grafiğe de bakmamız şart. Elimizdeki verilere göre hisse, Temmuz ayındaki o 310 liralık zirvesinden sonra bir düzeltme sürecine girmiştir. Şu anki 273 lira seviyesi daha önce destek olarak çalıştı, evet, ama asıl güçlü destek, yani kale diyebileceğimiz yer 265 lirada. Bu önemli bir nokta.
Anladım. Ama bu düzeltme belki de bir alım fırsatıdır. Yani sonuçta bu kadar güçlü operasyonel veriler varken yatırımcı neden endişelensin ki? Belki de piyasa sadece yeni bir yükseliş için şöyle bir nefes alıyordur, ne dersin?
Olabilir tabii. Bu bir bakış açısı. Fakat piyasanın psikolojisini de unutmamak lazım. Yukarıda 280 lira ve özellikle de psikolojik sınır olan 300 lira gibi çok önemli dirençler var. Yani bu olumlu haberler piyasa tarafından zaten satın alınmış olabilir ve bu dirençleri kırmak için artık yeni bir hikaye gerekebilir.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Anlaşılan bir yanda kaya gibi sağlam temeller, diğer yanda ise inatçı teknik dirençler var. Tam da bu noktada eğer bu analizler ilginizi çekiyorsa lütfen videomuzu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizin katılımınız bizim için çok önemli.
Kesinlikle.
Peki o zaman tüm bunlar ne anlama geliyor? Şöyle bir toparlayalım. Kısacası bir yanda rekorlar kıran, maliyet avantajı yakalamış bir şirket var, diğer yanda ise aşılması gereken teknik seviyeler ve bir kar satışı baskısı.
Aynen öyle. Elimizdeki veriler bize THY'nin temelinin sağlam olduğunu ancak hissenin önündeki yolun tamamen açık olmadığını gösteriyor. Özellikle o bahsettiğimiz 300 liralık psikolojik direncin kırılıp kırılamayacağı hissenin gelecekteki yönü için kilit bir rol oynayacak.
Ki kapanışı size bir soruyla yapalım. Sizce şirketin bu güçlü temel verileri grafikteki o teknik dirençleri kırmaya yeterli olacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.